Başbakan Paşinyan, Genelkurmay Başkanı'nın görevinin son bulduğunu duyurdu. Ancak görev için önerdiği yeni isim Cumhurbaşkanı Sarkisyan tarafından bir kez daha reddedildi. Peki bundan sonra ne olacak? Ülkedeki siyasi belirsizlik ve kaos nereye varır? Fatih Avanos gelişmeleri aktarmak üzere karşımızda. Fatih, Ermenistan'da sular durulmuyor gibi görünüyor. Nedir ayrıntılar, neler oluyor?
Evet, 25 Şubat'ta Genelkurmay Başkanlığı'nın Ermenistan Başbakanlığı'na yönelik o e-muhtırasının ardından Nikol Paşinyan Genelkurmay Başkanı'nı görevden almak istemişti ama Ermenistan Cumhurbaşkanı iki veto hakkını da kullanmış ve süreci artık 17 güne kadar, şu zamana kadar da taşımıştı. 9 Mart akşamı saat 18'e kadar Ermenistan Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne bu veto hakkını taşımamasının ardından dün sabah itibariyle Başbakan Nikol Paşinyan Genelkurmay Başkanı'nın artık azledildiğini ve yerine de yeni bir isim önerileceğini ifade etmişti ve dün yine öğle saatlerinde o ismi belirledi. Artak Davityan'dı. Bu isim 2018-2020 yılları arasında, yani görevden azledilen Genelkurmay Başkanı'nın bir önceki Genelkurmay Başkanı'ydı. Son aslında Genelkurmay Başkanı'ydı. O ismi aslında önerdi. Cumhurbaşkanlığına bu kararnameyi gönderdi. Fakat Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan bir kez daha veto hakkını yineledi. Yeni atamak istediği Nikol Paşinyan'ın önerdiği o son Genelkurmay Başkanı'nın ismini çizdiğini söyleyebiliriz ve aslında Cumhurbaşkanlığı ile Başbakanlık arasındaki kriz artık mahkemeye taşınmış oldu. Çünkü Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan artık konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. 2018 yılında değiştirilen o kararname ile referandum sonrası değiştirilen anayasa maddesinin iptali için başvuruda bulunduğunu söyleyebiliriz. Dün Nikol Paşinyan Genelkurmay Karargahı'nı ziyaret etti. Burada askerlerle bir araya geldi. Aslında bir nevi destek aradığını söyleyebiliriz ama Onik Gasparyan'ın görevden azledilen Genelkurmay Başkanı'nın kurmaylarının olduğu bir toplantıydı tabii ve işte o isimlerin de Nikol Paşinyan'ın istifasını istediğini biliyoruz. Bu anlamda Nikol Paşinyan bir askeri desteği alabilir miyim yine şansıyla karargahı ziyaret ettiğini gördük. Fakat Genelkurmay Başkanlığı'nın sözcüsü sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada hiçbir şekilde Paşinyan'a desteklerinin olmadığını ve istifa etmesi gerektiğini, ülkenin içerisinde bulunduğu siyasi krizinde onun istifasıyla son bulacağını söyleyerek aslında ordunun tavrını net bir şekilde ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Ülkede siyasi kriz devam ediyor demiştik. Yeni bir Genelkurmay Başkanı'nı atayıp orada kurmaylarıyla da aslında karargahı yeniden dizayn edecekti Paşinyan ama burada da yine Cumhurbaşkanlığından veto yediğini söyleyebiliriz Canan.